Herkese selamlar. Turuncu kaşığımın ilk kaşığını bugün belirleyeceğiz. Harika hediyeler var. Teşekkürler gönderen arkadaşlarım hepsine çok teşekkür ederim. Bugün bunlar sadece teşekkür gönderenler arasından seçilecek arkadaşlar. Umarım en çok kim istiyorsa ona çıkar. Ee, tabi burada zaten bir beş kaşık falan var. Belki de altı kaşık, bilmiyorum. Hepsinde arkadaşlar ee, çok güzel hediyeler var. Belki hani teşekkürle katılmak istemiyor olabilirsiniz ama hediyeler gerçekten yani o teşekkürle aldığınızın çok çok fazlası. E buna inanın yani. E tabii ki siz çıkacaksınız diye bir garanti yok ama hani her hafta yirmi T L bilmiyorum çok fazla değil gibi geliyor ama tabii ki tamamen size kalmış bir şey. Şöyle arkadaşlar bakın turuncu kaşığımdan şimdi e, listem burada, hediyelerimi getirmedim. Çektikçe getireceğim çünkü masam çok karışıyor. Hemen kalp kutucuğumu getireyim ve ilk kaşığımızı çekelim. Kalp kutucuğumu getirdim. Şimdi şöyle bayağı bir karıştıralım. Bu çekmeceli organizerim nasıl? Böyle organizerler isterseniz onlardan da koyabilirim. Bayağı bir karıştırıyorum arkadaşlar şöyle. Çıkabilir bu. Hatta çıkaralım. Böyle çıkabiliyor. Bir sürü kaşık var. Şimdi şöyle bir şöyle bir daldıralım bakalım. Çok da olmasın, az da olmasın. Sonra son kaşığa karışıyor. Bence şöyle iyi gibi. Wow, bunlar tabi biraz daha büyükler olduğu için daha az mı geldi gözüme? Ve biraz büyükler galiba. Bilmiyorum, böyle çok dolu dolu küçüklerden koymamışız. Bakalım arkadaşlar, işte ilk turuncu kaşığımız burada. Hemen bakacağım neler neler var. Tek tek getireceğim hediyeleri çünkü burası çok fazla e, doluyor sonra. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum arkadaşlar. Şu tek olanlardan şuna bakalım önce. Bir tane mavi yıldızım var. Mini hayvan figürlü renkli kalemler. En sevdiklerim, hemen getiriyorum. Ya şunun sevimliliğine bakın. Böyle tavşan figürü seçtim. Beyaz renk. Bakın böyle bir sürü renkleri olan mini boy. Çok tatlı bir renkli kalem. İlk hediyem ve çok güzel. Sonra devam ediyorum bakmaya. Çok fazla turuncu yıldız gördüm. Merak ediyorum ki bunlar neymiş böyle. bir, iki, üç tane değil mi? Doğru. üç tane turuncu yıldız. Hmm. Renkli uçlu kalemler. Renkli uçlu kalemler. Hemen üç tane getiriyorum. Tam üç tane farklı renk seçtim sizin için. Bunlar sıfır yedi uç arkadaşlar. üç tane de uçlu kalem. Şöyle kalem serisiyle başladık. Hemen devam edelim bakalım bakalım bakalım. bir, iki. iki tane sarı delikli var.
Silikon figürler. İki tane silikon figür getiriyorum. Bakın sizin için çok tatlı bir Kuromi seçtim. Çok tatlı bir figür. Bir tane böyle prens var. Bir tane de sevimli Pompompurin. Çok tatlı üç tane figür seçtim. Hemen devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Üç tane mavi var. Hemen üç tane mavi çiçeğe bakalım. Bakalım bakalım. Anahtarlık. Anahtarlık mı? Hemen üç tane anahtarlık getiriyorum. Şunları seçtim arkadaşlar. Şöyle çok tatlı bir e, ne bu, avokado mu, böyle kırmızı, çok güzel. Bir tane bir kol, e, kurdele ve bir tane de sevimli mantarlar. Üç tane anahtarlık arkadaşlarım. Hemen devam ediyorum. Bir tane mor var. Bir tane mor çiçek. Renkli bantlar. Çok güzel. Onu da çok seviyorum. Hemen bir tane renkli bant getiriyorum. Yeşil renkli bant sizin için seçtim. Bu da çok güzel bir kırtasiye malzemesi. Devam ediyorum sonra arkadaşlar. Şundan bir tane çıkmış. Pembe delikli boncuk. Ay mini not kağıtları. Onları da çok seviyorum. Hemen getireyim. Bunu seçtim. Bu çok sevimli değil mi? Tost ekmeğinde köpek olan, içinde de bir sürü not kağıdı olan böyle sevimli bir notluğu sizin için seçtim arkadaşlar. Sonra devam ediyorum, devam ediyorum. Bakalım. Şundan da bir tane var. Şuna bakalım. Bir tane krem şekerleme. Diş fırçası. Hemen getiriyorum. Bakın bunu seçtim. Sinnamarollu. Ama çok tatlı değil mi? Sizin için bu harika diş fırçasını seçtim arkadaşlarım. Sonra şundan çok çıkmış. Neymiş bu bakayım? Dört tane yeşil. Hemen bakıyorum şöyle. Büyük kendin yap sticker. Hemen onlardan da tam dört tane getiriyorum. Tam dört tane. Şöyle göstereyim size. Büyük boy sticker seçtim. Bakın böyle çok güzel bir kıza kıyafet giydirebileceksiniz. Hiç bunları kullanmadığım stickerlar. Böyle bu da Star Wars'taki bir karakter galiba. Bu da oyuncak hikayesindeki sevimli ayıcık. Ve bu da ee, neydi bu? Doktor Strange mi? Marvel karakterlerinden bir tanesi arkadaşlar. Tam dört tane sizin için çok güzel kendin yap sticker seçtim. Hediyelerim azaldı. Neler kaldı? Bir tanecik. Bir tanecik bundan var. Neymiş ki bu? Elsalı yüzük. Tamam, Elsalı yüzük bir tane olsun. Hemen koyalım bir tane. Şu güzel kartaneli Elsalı yüzüğü seçtim sizin için. Hemen devam ediyorum. Hangisine bakalım? Şuna bakalım. Bundan da bir tane gelmiş.
Minik kaplumbağalar. Arkadaşlar onlardan şuraya getirmiştim. Ya ben bunları çok seviyorum. Bunlar gece pırıl pırıl parlıyor. Arkasına da çift taraflı bant yapıştırdığınızda bu böyle inanılmaz bir organizer süsü. Şu şekilde bunlar böyle duruyor. Bunlardan bir koleksiyon halinde dört beş tane olduğunda çok çok tatlı duruyorlar. Hemen bakıyorum, bir tane pembiş yıldız var. Bir tane pembe yıldız. üç D sticker, üç D sticker da şurada vardı. Şunu seçelim. Bakın böyle çok tatlı, sevimli bir tavşan havuç yiyor. Bunun arkasında sticker'ı kendinde var. Böyle üç boyutlu bir sticker. Daha sonra iki tane pembe delikli boncuk. Beşli sticker paketi hemen getiriyorum. Bakın şunları seçtim. bir, iki, üç, dört, beş bir paketinkiler. Şurada da bir, iki, üç, dört ve beş bir paketinkiler. İki tane de sticker paketim var. Bunları koyacağım. dört tane de arkadaşlar ne kalmış hemen bakalım. Kesilmiş washi. Onlardan şurada çok vardı. Ev olanlardan seçmiştim size hep. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Böyle çok tatlı bir ev malzemeleri olanlardan seçmiştim. Bir bu. Sonra iki şu. Bu da mavili. Mutfak gibi düşünebilirsiniz. Bu biraz daha mutfak eşyalarının olduğu. İki. Sonra bir tane yeşil seçmiştim şöyle bakın. Çok tatlı bu da. Üç. Kıyafetler falan var. Yatak odası var. Dördüncüyü de pembe seçtim. Bakın. Şöyle çok güzel tam dörtlü ev seti arkadaşlar. Bir sürü hediye oldu ama ilk kaşık diye herhalde hiç yükseklerden olmadı. Mesela kromili tarak çıkmadı. Hadi renkli el feneri neyse, su matarası. Kimin olacak çok merak ediyorum. Yapılmış elmas tablo, yapılmamış elmas tablo inanılmaz güzel. Pet Lego çıkmadı. Kromili ikili saç tokaları, yılbaşı sticker paketi, mini silin, silindir cüzdanlar var. Onlar çıkmadı. Kromili çantam var. Bakın şurada. Çok güzel. O da çıkmadı daha ama. Sonra başka neler var? Diş fırçalarından çıktı. Ona sevindim. Ee, örgü saç tokaları çok güzel. Labubu mini sticker var. Ee, sürpriz figür paketlerinden çıkmadı. Büyük kendin yap stickerlardan çıktı bayağı. Kendin yap sticker kitabı var bir tane. O da çıkmadı arkadaşlar. Büyüklerden çok fazla çıkmadı ama inanılmaz fazla hediye çıktı. Yani yirmi T L'lik teşekkür için bir sürü hediye arkadaşlar. Yine burada bir dört yüz beş yüz T L'lik hediyeler var. Ee, Gerçi burada üç, bu seferkinden ilk kaşık diye normal hediyeler çıktı diyebiliriz arkadaşlar. Ama hepsi çok güzeller gerçekten. Bakın şöyle. Ama şansa büyüklerden çıkmadı. Artık kimin şansına bilmiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar bu güzel hediyeleri kim kazanmış ona bakalım. Sonra da ikinci kaşık çekilişini başlatalım yine teşekkürlü. Burada kalan bir sürü e, hediyeler var biliyorsunuz. Ya şimdi şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum ben arkadaşlar. Şimdi süper teşekkürlü. Çünkü mavi kaşığı açıkladık, onda daha fazla oldu. Şimdi bu teşekkürlü olduğu için şöyle yapalım. Teşekkürlünün üstüne ben şöyle azıcık bir şu kadar bakın. Kendi inisiyatifimle de yarım kaşık koyayım. Bunu da her hafta yapalım. Teşekkürlülere yapalım. E, çünkü az oldu gibi geldi, bilmiyorum. Bu da benim yarım kaşık hediyem olsun. Hemen bunları da hızlıca bakalım. Ee, ne gelmiş? Büyük kendin yap sticker. Yani bundan yine gelmiş. Şunlardan bir tane daha ekleyeceğim yani arkadaşlar. Videoyu uzatmayayım, bekletmeyeyim çok fazla aynı olanlarda. Bakın iki tane beşli sticker paketi daha geldi. Yani şu beşlilerden ikişer tane daha gelecek. Yani beş, on, on beş, yirmi tane sticker gelecek arkadaşlar. Ondan sonra bir tane sürpriz figür paketi. Ondan hemen getireyim. Şunlar ve çok sevimliler. Bakalım e, içinden ne çıkacak kendiniz açıp göreceksiniz. Bir tane sürpriz paketi de ekledim. Bir tane mor çıkmış. Mor renkli bantlar. Hemen renkli bantına şu yeşile bir tane daha ekleyeceğim arkadaşlar. Onu göstermiyorum şu an. Labirent oyunu. Labirent oyunu da getireyim. Hem de bantla sticker da getireyim unutmadan. Labirent oyunu bu arkadaşlar. Çok tatlı bir oyun. Şuradaki topları ortaya doğru getirmeye çalışıyorsunuz. Benim sevdiğim bir şey. Bu arada renkli bantı getirdim unutmadan koyayım diye. Turuncu. Bir de şöyle bir saniye büyük boy sticker da getirdim böyle. Bu da e, hangi çizgi film <laughs> kahramanı şu an bilmiyorum. Hemen devam ediyorum bakmaya. Bir tane yeşil var. Yeşil çiçek. Taş kağıt makas oyunu. Allah, taş kağıt makas oyunu da hemen getiriyorum. Şöyle çok sevimli pembiş rengini seçtim sizin için. Bakın böyle. Onu da şöyle koydum. Bir tane mavi çiçek. Anahtarlık yine. Anahtarlık da hemen getiriyorum. Bu da çok güzelmiş bu arada. Çarkı felek gibi böyle. Bunu seçtim. İki tane kaldı. Bir tane mor. Mor neydi? Mor neydi? Elsalı yüzük. Elsalı yüzük de getiriyorum. Hatta şuna da bakalım neymiş. Krem diş fırçası mı? Olamaz, iki tane. Ya bu aslında sürpriz teşekkürleri, daha doğrusu işte süper teşekkürleri e, verdiğiniz için yarım kaşık da size ben hediye göndermek istedim. Belki büyüklerden bazılarına çıksın istedim aslında. Mavi kaşıkta bütün büyükler tek kişiye gidecek. Hani bunda biraz karışsın istedim ama yine bu tamamen sürpriz, yani elimde değil, böyle daldırıyorum hangi renk neye de ait olduğunu bilmediğim için. E, büyüklerden çıkmadı ama olsun, çok harika ve bir dolu hediye çıktı gerçekten. Yani şunlar falan da var bir sürü. E, hemen şimdi diş fırçasıyla ne çıkmıştı? Elsalı yüzü de getiriyorum.
Bu sefer de şöyle sarılı Elsa ve Anna'nın birlikte olduğu bir yüzük seçtim. Diş fırçası da e, Cinnamoroll seçmiştim. Bunu da Pompompurin sarı bir diş fırçası seçtim arkadaşlar. Yani hediyelerim şöyle gördüğünüz yerler bayağı var bu arada. Şöyle bakın, bunlara da on tane daha sticker ekleyeceğim. Ee, bakalım şimdi arkadaşlar bunları kim kazandı? Hemen yenisini de başlatıyorum. Yenisi için de arkadaşlar teşekkür almanız gerekiyor. Bir teşekkür bir katılım hakkı demek. Şimdi göreceksiniz, bunu eski çekiliş sistemiyle çekeceğim. Yani uygulamadan değil, çünkü başka yorum yazanlar da var. Kurayla aranızdan bakalım kimin olacak bu güzel hediyeler. Ee, teşekkür alarak tekrar e, katılabilirsiniz yeni ikinci kaşık çekilişine de arkadaşlar. Yani tek şart bu. Kanala abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz ve teşekkür alıyorsunuz. En az bir teşekkür. iki, üç, dört aldıklarınızda o kadar e, isim olarak kuraya katılmış oluyorsunuz. Farklı hesaplarınızda da alabilirsiniz. Onda herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Pazartesiden pazartesiye süper teşekkürlü olan e, çekilişimiz olacak. Bu arada hangi hediyeleri istersiniz onları da yazabilirsiniz. Yani neleri koyalım bu kavanozlara. Bunlar bittikten sonra mavi kaşık bitiyor. Ee, bir kaşık kaldı mavi kaşıkta. Ee, orada da ücretsiz başlatacağız. Neler istersiniz onu da söyleyebilirsiniz. Şimdi buraları bir toparlayalım arkadaşlar. Bakalım buradaki harika hediyelerimizi kim kazanmış onu belirleyelim. Ve arkadaşlar turuncu kaşıkta teşekkürle katılan arkadaşlarıma öncelikle çok teşekkür ediyorum. Gizem Güzelce iki defa katıldığı için, iki teşekkür aldığı için ismini iki defa yazdım. Nehirle eğlenme zamanı bir teşekkür, Deniz'in hikayesi bir teşekkür, Hatice Ece bir teşekkür. Yani beş tane var. Şimdi bu beşini katlayacağım ve içlerinden seçeceğim. Bakalım turuncu kaşığımız, ilk turuncu sürpriz kaşığımız, teşekkürlü kaşığımız kime gitti? Ve işte beş kişinin adını da buraya yazdım ve şöyle hıp hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Daha doğrusu dört kişi var. Bir tanesi ikili yazılı. Şöyle hadi bakalım bize en yakın olanı alalım. Umarım en çok isteyen kimse o kazanır. Ay, bulanıklaşma lütfen. Hatice Ece, Hatice Ece, turuncu kaşığın ilk sahibi sensin. Az önceki bütün hediyeler senin oldu. Yeni çekilişe de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada destekleyenlerden şöyle Gizem Güzelce için iki tane lazer sticker ayırıyorum. Başka kim vardı? Deniz'in hikayesi. Bir de nehirle eğlenme zamanı da var. Ha, şurada var. Nehirle eğlenme zamanı. Bunlara gerek yok, tamam, çünkü bu kadar kişiydi. Onlara da böyle iki iki stickerlar hediye ediyorum arkadaşlar. İlk kazananımız Hatice Ece, tebrik ederim. Turuncu kaşığımızın ikincisinin çekilişi de şu an başlamış oldu. Önümüzdeki pazartesi o da sonuçlanacak. Teşekkür yollayan arkadaşlarımın arasından seçeceğiz arkadaşlar bunu. Ee, her teşekkür bir katılım hakkı demek. Kaç tane teşekkürünüz varsa o kadar kuraya isminiz yazılacak. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.